Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 28 Ekim 2025 tarihine kadar geçerli haftanın fırsatları kataloğunu incelemeye başlıyorum. Arzum Lungo ikisi bir arada dikey süpürge 1600 lira. Arzum Story el blenderı 1700 lira. Arzum Espresso kahve makinesi 12.000 lira. A-Sonic mini su pompası 149 lira. Aprilla şarjlı el süpürgesi 449 lira. Dijital mutfak terazisi 219 lira. İkisi bir arada buharlı ütü 999 lira. Arzum Linda saç kurutma makinesi 899 lira. Çocuk diş fırçası 349 lira. Döner başlıklı diş fırçası 349 lira. Dijital ölçü kaşığı 179 lira. Philips toz torbası süpürge 5800 lira. Kütahya porselen ekose rölyefli yemek takımı 1700 lira. 18 parça. Bardak mum 119 lira. Bambu kapaklı kavanoz 119 lira. Çerezlik sunum seti 6 parça 129 lira. Kristal kapaklı yuvarlak tencere 79 lira. Saklama kabı 189, bölmeli saklama kabı 169 lira. Bıçak çeşitleri 100 lira. Kapaklı kristal buzdolabı organizeri 85 lira. Çekmece içi kaşıklık 80 lira. Kaşıklı müsli kabı 35 lira. Kaktüs figürlü WC fırçası 119 lira. Kışlık nevresim çift kişilik nevresim seti 799 lira. Tek kişilik pamuklu battaniye 299, çift kişilik pamuklu battaniye 349 lira. Kadın erkek pijama takımı 399 lira.
İkili kadın ribanalı soket çorap 60 lira. Yumoş iplik ribanalı soket çorap 30 lira. Kadın havlu soket çorap 50 lira. Kadın terlik 189 lira. Erkek oduncu gömlek 329 lira. Kadife organizer çanta 199 lira. Fırın eldiveni ve tutaş set 50 lira. Masa örtüsü 199 lira. Velso TV battaniyesi kalp desenli 279 lira. Velso TV battaniyesi 249 lira. Çift kişilik pamuklu battaniye 289, tek kişilik pamuklu battaniye 269 lira. Mikrofiber yorgan tek kişilik 379, mikrofiber yorgan çift kişilik 429 lira. Klimalı yastık 229, silikon mikro yastık 109 lira. Kadın süper soft tek alt 139 lira. Daima 15'ten kilotlu çorap 70 lira. Daima 15'ten ikili pantolon çorabı 45 lira. Doğuş Karadeniz çay eksport 1 kilogram 275 lira. Çaykur Rize Turist çay 1 kilogram 299 lira. Mis tam yağlı kaşar peyniri 700 gram 195 lira. Mis yarım yağlı taze beyaz peynir 650 gram 129 lira. Mis labne 200 gram 35 lira. Danone Disney çıtırdart yoğurt 20 lira. Balkovan süzme çiçek balı 460 gram 199 lira. Besel zeytinyağlı kase margarin 250 gram 48 lira. Ülker çokokrem kase 400 gram 80 lira. Piyale tam buğday unu 2 kilogram 63 lira. Uno Anadolu Gurme Sandviç susamlı dörtlü paket 63 lira. Biberiye acı biber turşusu 325 gram 40 lira. Süper Fresh milföy 1 kilogram 99 lira. Süper Fresh Pizza King ekstra bol malzemeli 149 lira.
Anadolu Mutfağı pilavlık bulgur 2,5 kilogram 63 lira. Mis süzme yoğurt 900 gram 95 lira. Mis bakraçlık süt tam yağlı 1 litre 42 lira. Lezita piliç kokteyl sosis 1 kilogram 99 lira. Polonez hindi salam ikili paket 50 lira. Süper Fresh mısır konservesi üçlü paket 60 lira. Tavuk köri aromalı noodle bardak 28 lira. Eti Cici Bebe şekersiz ekmek 45 lira. Yeni ürün Lokum Aşkı Anadolu Sultanı fındık kremalı 139 lira. Uno Anadolu tandır lavaş altılı paket 45 lira. Eti Puf 12'li paket 50 lira. Torku Premio 40 lira. Ülker Dankek 40 lira. Haribo Altın Ayıcık kutulu 159 lira. Amigo kırık ceviz içi 250 gram 100 lira. Amigo yer fıstıklı mısır çerezi 28 lira. Patos 35 lira. Fresher Gurme portakal kuşburnu limon adet fiyatları 60 lira. Doğanay şalgam suyu 2 litre 60 lira. Clear şampuan ikili paket 249 lira. Monamor likit allık 129 lira. Dalim bıcı bıcı kolonya 79 lira. Dalim bebek şampuanı 129 lira. Mehmet Aydın zeytinyağlı Defne bıttım sabunu dörtlü paket 99 lira. Nivea deodorant çeşitleri 90 lira. Garnier makyaj temizleme suyu 170 lira. Toka çeşitleri üçlü paket 40 lira. Palette saç boyası çeşitleri 99 lira. Elidor anında onarıcı 150 lira. Elidor saç bakım yağı 185 lira.
Hobby Enerji saç jölesi 87 lira. Morfose Ultra Strong saç spreyi 119 lira. Gliss sıvı saç kremi 135 lira. Kotex Ultra Hijyenik Pet 41 lira. Kotex Normal Günlük Pet 71 lira. Peros 10 kilogram toz deterjan 325 lira. Bingo Soft yumuşatıcı 5 litre 149 lira. Fairy Platinum antibakteriyel yüzey temizleme havlusu 119 lira. Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülü 250 lira. Kasa arkası indirimlerde Omo Express 199 lira. Selpak yağ emeci havlu altılı paket 75 lira. Kahve Dünyası sıcak çikolata 135 lira. Tat Sıkı Dostlar ketçap mayonez set 90 lira. Pınar Kido kakaolu süt altılı paket 65 lira.